Arkadaşlar selamlar. İkinci videonun öncesinde böyle bir ses kaydı atma gereği duydum. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki bu en çok eğlendiğim seri, bu kanalda çektiğim konseptler arasındaki en güzel seri diyebilirim. Gerçekten sıfırdan başlamayı ben de özlemişim. 10 senedir aynı hesabı kasan biri olarak. Ve şunu da söyleyebilirim ki en çok zamanımı alan ve en çok yoran seri de bu. Normalde mesela bir bilgilendirme videosu ya da herhangi bir şeyle alakalı bir video çektiğim zaman yarım saatte 45 dakikada hemen bu işin içinden sıyrılabiliyorken burada size 3-4 günün toplamından oluşan 15 dakikalık bir kesit sunmaya çalışıyorum ve bunu yaparken her önemli olayda videoya girme gereksinimi var. O yüzden sürekli elimin altında bilgisayar olması lazım ve sürekli kesip biçip oradaki gerçekten işe yarayan 15 dakikayı 3 günün içerisinden o 15 dakikayı sizlerin karşısına sunmak zorundayım ki sıkılmadan izleyebileceğiniz bir seri olsun. O yüzden çok zorlanıyorum. Hani normalde çekilen videolardan çok çok daha fazla emek isteyen bir seri ki bu kadar işin gücün arasında bir de Big Boss'un hesabının kasılma olayı falan varken. Ve bunu yaparken ki tek motivasyon kaynağım sizlerin yorumları. Ve yorumlarda gerçekten aşırı derecede bir düşüş görüyorum. Normalde videoyu beğenip beğenmemeyle alakalı soru işareti kalabilirdi aklımda ama video beğenileri ve videoların izlenme sayılarına baktığımız zaman hakikaten videoyu beğendiğinizi görebiliyorum. Ama yorumlarda gerçekten aşırı derecede bir düşüş var ve bu benim sonraki videoları çekme isteğime de yansıyor. Çünkü biliyorsunuz ki hiçbir maddi kaygı gütmeden bu işi yapıyoruz ve bu kadar işin gücün arasında sizlere bir de böyle bir konsept çıkartmaya çalışıyoruz. O yüzden bunu tek yaparkenki motivasyonumuz da sizlerin yorumları. Daha fazla yorum gelirse en azından bizim de bir sonraki videoyu çekerkenki motivasyon kaynağımız olmuş olur. Bu konuda özveri göstereceğinizi biliyorum. O yüzden fazla uzatmadan ikinci videoya geçelim. Saygılar, sevgiler. Arkadaşlar merhaba, ben Erdem. Yeni videoyla sizlerin karşısındayım. Big Boss'un görevlerini gene erkenden bitirdik. Çerçevemizi vesaire aldık ama ben Server 5'teki çerçeveyi sakladım. Yani sizlerle birlikte alalım gibisinden. Hesaba da zaten daha önce hiç girmemiştim. Veriyor mu bana? Veriyor arkadaşlar. Garip. Yani bir tane kat geçtim. Ayıp olmasın diye. Hani şuradan da gösterebilirim. Şimdi ben bu beceri Legend taşını ne yapacağım işte sıkıntı orada. Bunu bayağı bir saklayacağız. Bakın hiç bu taraflara bakmamıştım. Evet, küpürümüz geldi arkadaşlar.
Yani şuna gerçekten inanılmaz derecede zaman kaybedeceğiz diye düşünüyordum. Şimdi yavaştan görevlerimizi kasacağız. Görevlerimizi kasarken gene önemli yerler olduğu zaman ben size video kaydını başlatacağım. Şu an 20 level'ız. 20 level'da ikinci zindan anahtarı da bulunabilir. Gerçi biz daha birinciyi geçememiştik. Şöyle sizlerle birlikte bir daha bir deneyelim isterseniz. Ama denemeden önce önceki hatayı yapmayalım. İlk başta bir bütün paramızı harcayalım şöyle. Gerçi bir tane silah satıcısına güzel silah falan gelmiş midir diye bakayım dedim. Aslında bu inanılmaz güzel. Bunu alabiliriz ama bir mantar gidecek. Bir tane görev bitireceğim. Hemen gideceğim, bunu alacağım. Ondan sonra sizlerle birlikte zindanda görüşürüz. Bu arada arkadaşlar silah için parayı biriktirdim. Hemen silahımızı alıyoruz. Geri kalan parayı da buraya saklayacağız. Burada güzel bir dayanıklılık 21 veren bir item vardı. Bu yüzden ikisini birlikte alabilmek için kayda ikisine birden para yettirmeye çalıştım. Şimdi şunları gönül rahatlığıyla satabiliriz. Bir de şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Zindan anahtarı çıktı. Baktığımız zaman 2,5 dakikalık görevin verdiği XP kadar veriyor XP. Yani XP'ler çöpe gidecek bir diğer anlamda. O yüzden almıyoruz, geçiyoruz. Bundan da haberiniz olsun diye bunu da videoda göstereyim dedim. Şöyle bir daha geldi. Bütün görevler çok kötü olduğu için bu görev gene diğerlerine nazaran iyiydi. Bunu seçeceğiz. Böylelikle ikinci zindanımızı da açmış olduk. Arkadaşlar geçip geçemeyeceğimiz konusunda bir fikrim yok ama en azından bir deneyelim. Çünkü ortalaması güzel bir silah aldık ve bayağı bir stat bastık. Ve 20 level'ız. En azından biraz ilerleriz diye düşünüyorum. Aynen ilkinden. Aa, güzel epik eşya da attı. Bunu hemen takalım arkadaşlar. Zaten düz bir ayakkabı giyiyorduk. Bunu sat. Şöyle 21 level olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oğlum var ya, şu 2,5 dakikalık göreve gelecekti. Ah, iki tane silahı da halletmiş olacaktım ama maalesef bu kadar zarara giremem. Mecbur bunu seçeceğiz. Büyü dükkanında şöyle bir kolye gördüm. Yani boş boş duracağına en azından birazcık şans versin. Belki zindanlarda falan işimize yarar. 24 altında buraya bayılıyorum abi. Veya altından güzel bir şey de çıkabilir. Yok, çıkmadı. Neyse, bu da güzel oldu. En azından %7'ye falan çıkarttı. Ben şunu birazcık daha basayım. Düz hesap bunu bir %10 falan yapalım. Bari 10 vuruşta bir kere kritik atma şansı olsun. Arkadaşlar şöyle 22 level olacağız herhalde. Aynen 22 level olduk. Son olarak hesaptan çıkmadan önce şöyle bir çark çevireyim dedim. Çarktan da 3 mantar çıktı.
Evet arkadaşlar, selamlar. Sizin için 5 dakika, benim için koca bir gün sonra sizlerin yanındayım tekrardan. Vallahi anlamadığım bir biçimde bayağı bir sardı bu seri beni. O yüzden şöyle bir 2 saat falan sura bırakayım burayı. Dün 22 level'da bırakmıştık. Şimdi 23 level olduk. Nasıl olduk isterseniz birazcık onları değinelim. Biliyorum video dışında zindan denemeyeceğim demiştim. Fakat mesela video 1 saat falan oluyor toplamda. Kesip biçip falan bir şeyler yapıyoruz. Sadece bir tane zindan deneyebiliyoruz koskoca videoda. O yüzden ben şöyle ufaktan deneyim istedim. Güç böyle. Burada fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın ilk bir tane silah çıkartmıştık ya. İkinci silahımız başlangıç silahıydı. Bakın dikkat ettiyseniz kritiği bile 50 giriyor. Yani düz 50. Ama diğerinin kritiksiz hali 1K giriyor. Yani normalde ben ikisinin ortalaması alınıyor diye düşünüyordum ama ikisinin ortalaması alınmıyor. Bakın mesela şu 59 girdi ya. Bildiğiniz 59 ama diğeri 777 giriyor. Yani tek silahla oynuyor gibi bir şeydik bu zindanları geçerken. Böylelikle hani dışarıda bir yerlerde falan zindanları geçsem bile zindanları kaydedip size göstereceğim arkadaşlar videonun başında. O yüzden hiçbir şey kaçırmış olmayacaksınız. Buralar hep boş. Hiçbir şey atmadı buralarda. Bu arada bu zindandan şöyle bir silah çıktı. Yani şu anda taktığım silah. Yani hiç yoktan iyidir. Normalde bunun 48 mesela ortalaması. Bu gene ortalamanın altında kalıyor silah olarak ama hiç sıkıntı değil. Bugün çok güzel bir tane silah düştü şuraya, 40 ortalama. Bunu alacağız. Son şurada kalmıştık. Şuraya da göstereyim. Burayı uzun uzadıya göstermeyeceğim. Şöyle geçeceğim. Burada şöyle bir kemer geldi. Bunu taktık. Onun haricinde şöyle bir zindan daha vardı. Burası zaten büyücü olduğu için bunu izletebilirim. Ya bunu birazcık zor bela geçtik diyebilirim. Ama güzel bir yerde kritik gelmişti. Öyle hatırlıyorum. Aynen 3K kritik gelmiş. Bu şekilde geçmişiz. Sizlerle birlikte gelin alalım direkt bunu. Ne verdiğinin bir önemi yok. Güç falan veriyor ama önemli değil. Şimdi sizlerle birlikte hazır videodayken böyle geçebileceğimiz küçük zindanlardan bir tanesini gene deneyelim. Ben diğer zindanları gene kaydederim. Böyle bir geçelim abi. Yok, olmadı, yemedi. Neyse, zindanları gösterdiğimize göre ben video kaydını kapatıyorum. Önemli bir şey olduğunda gene açacağız. Bugünkü amaçlarımızdan ilki artık kaleyi açmak. Kaleyi açtıktan sonra gerçekten oyun çok güzel yerlere gelecek. Size göstereceğim. İnanılmaz olacak oyun. O yüzden bir an önce 2 level daha atlayıp kaleyi açmayı hedefliyorum. Neyse ben kapatıyorum. Önemli bir şey olduğunda gireceğim.
Arkadaşlar şöyle 24 level olduk. Onun haricinde sizlerle birlikte birazcık alışveriş yapacağız. Şurada bir tane kask gördüm. Gerçekten güzel. Kaskımız da yok zaten. Hiç yoktan iyidir. Takalım, şans falan olsun. Biliyorsunuz ki son gösterdiğimizin zindanı şans sayesinde geçmiştik. Bir de şurada bir tane, neredeydi bu? Şurada bir tane şans veren gördüm. Yani diğerleri mantarlı falan diye bulaşmıyorum. Bir de burası boş ya. Boş olduğu için şans falan versin. %16'ya falan çıktı hatta. Gelin sizlerle şunu böyle bir, zaten istediği de altın falan çok az yani. O yüzden bunu şöyle bir 22 falan yapalım abi. Tamam. Bir de şimdi şunu da alacağız. Şunun altındakine falan da bakacağız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bir öncekinde bu video ile geçme olayı, telefondaki görevleri falan filan açılmamıştı ya. Şimdi açılmış. Demek ki bu 20 level falan istiyor minimum. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Artık telefondan geçiyorum reklam izleyerek görevleri. Gerçekten çok iyi oldu. Hazır videoya girmişken şunu da göstereyim. 200 parça item buldum. 207 parça item buldum. Yavaştan burayı da kasmaya başlıyorum. Gerçekten çok önemli çünkü burası ama mantarsız böyle birazcık bir tık yavaş oluyor. Olsun. Buraya ve videoyla biliyorsunuz saldırmak da geldi. Video izleyerek saldırabiliyoruz. Gerçi o 20 level'lık bu hesapta var mı bilmiyorum ama varsa gerçekten çok iyi olacak. Bunu da sizlerle birlikte ilerletebildiğimiz kadar ilerleteceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki bu aldığımız tüm görevlere etki ediyor. Çok önemli bir şey. Belki de oyunun ilk safhalarında önemli olan tek şey diyebilirim. Sizlerle birlikte şöyle bir saldıralım abi. Şu anda bakmadan saldırıyorum. Çünkü kime saldırırsam saldırayım küpürüm çok eksik olduğu için zaten geliyor bir şeyler. Ama ilerleyen zamanlarda şöyle açıp sıralamayı, mesela bunda bende olmayan itemler mi var? Tak arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle 20-30 tane 50 tane adam bulacağım. Her birini şuraya ekledim mi? Sadece eklediklerime saldıracağım. Bu şekilde güzel bir metodu var bunun. Bir önceki videolarda göstermiştim. Görmeyen olur diye gene gösteriyorum. Böyle sizde olmayan itemleri 10 dakika beklerken mesela 100 tane adam buldunuz. 100 tanesini buraya ekliyorsunuz. Sadece buradakilere dalıyorsunuz. Sizin de işinizi rahatlatmış oluyor. Bu ara sadece bir level kaldı. İnşallah şu heveslerle o bir level'ı yakalarız. Bu arada bundan sonraki altınları hiçbir şekilde harcamayacağım. Çünkü bundan sonraki altınlar tamamen kaleyi yükseltmeye gidecek.
Kaleyi yükseltirken de biliyorsunuz altın istiyor. Bu bakımdan birazcık elimizde tutmamız lazım. Ben şu hevesleri kasayım. Gene önemli bir şey olduğu zaman videoya gireriz. Arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle göstereyim. Kale açıldı. 25 level oldum. İlk başta şunu bir başlatalım. Ben böyle geliştikçe kale sizlere yine açıp açıp göstereceğim. Yalnız göreve gitmeden önce size bir tane daha arena yapalım. Şöyle bu sefer güçlülerden bir tane, hayda. Neyse para çok gidiyor arkadaşlar. O yüzden ben şu arenayı güçlülerden seçmeyeyim. Arena için, kale için çok ihtiyacımız var çünkü paraya. Kaleyi ben bugün geliştirebildiğim kadar geliştireceğim. Sonra nöbetimden gelen paraları da ona basacağım. Kale bayağı bir adam olacak bugün. Arkadaşlar geldim. Son 2,5 heveslik bir görevimiz kaldı. Onun haricinde şöyle göstermem gerekirse bir albümünü de 252 tema kadar çıkarttım. Peki bunu nasıl yaptım? Görevlerde reklam oluyor artık demiştim 20 level'dan sonra. Arenada da oluyormuş ve arenada reklam izleye izleye bir yandan da küpür kasıyorum. Şöyle söyleyebilirim, artık buradaki bütün reklamları falan ezbere biliyorum. O kadar reklam izledim hem görevlerde hem arenalarda. Ama gayet güzel oluyor. Eğer siz de yani serinin gerçekten güzel gittiğini düşünüyorsanız beğenip bana yorum atıp birazcık da olsa videoyu önerilenlerde olmasını sağlayabilirsiniz. Yeni videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.